Yolculuğumuz Çin'e bağlı özel bir idari bölge olan Macao'ya. Bunun için Guangzhou'dan hızlı trenle Macao sınır kapısına geldik. Çin'den çıkış yapıp Macao'ya giriş yapmamız için bir grup Çinli bize yardımcı oldu. Macao, Çin'in güneyinde bulunuyor. Burası aslında dünyanın en büyük kumarhane merkezlerinden birine ev sahipliği yapmasıyla ünlü. Otelimizin servisini bekliyoruz. Hem otelimizi hem de Macao'yu çok merak ediyoruz. Macao'nun en bilinen yönü lüks otelleri, kumarhaneleri ve canlı gece hayatıyla ünlü olması. Burası Las Vegas'a benzer bir kumarhane atmosferiyle dünya çapından turistleri çekiyor. Bu özellikleriyle birlikte turizm, eğlence ve kumar endüstrisi Macao'nun ekonomisinde büyük bir rol oynamakta. Otelimiz Parisian Macau muhteşem bir otel, kumarhane ve eğlence kompleksi. Burası Fransız tarzı bir mimariyle tasarlanmış Las Vegas tarzı büyük, gösterişli bir kompleks. 2016 yılında açılmış olan bu tesis göz alıcı bir kumarhane, lüks konaklama birimleri, alışveriş merkezleri, restoranlar, eğlence seçenekleri ve hatta bir gökyüzü simülasyonuyla ünlü. Ayrıca ünlü Eyfel Kulesi'nin bir replikası da burada bulunmakta. Bu otel ziyaretçilere lüks bir konaklama deneyimi sunarken aynı zamanda eğlence ve kumarhane deneyimini bir arada sunan bir mekan. Resepsiyonist otel haritasından bize tesis hakkında bilgiler veriyor.
So I will show you. I will give you a short brief about our hotel. So this is right now we are currently in level 1. So our location.